Arkadaşlar şimdi ben Hazal'a sayıları yaptım. Hazal üstünden geçiyor. Bakalım geçebilecek mi?
Anne nasıl tutuluyor?
Evet anneciğim böyle.
Böyle.
Hı hı. Hadi geç bakalım. O hangi sayı çizdin?
Bir.
Evet, bir sayısını çiziyoruz arkadaşlar. Çok güzel. Bravo Hazal sana. Bravo. Onu da çiz bakalım. Evet, çok iyi gidiyorsun ya. Bayıldım senin çizmene.
Ay, taşırdım.
Sorun değil. Devam et. Evet. Evet, sıra şimdi en son birde. Bravo. Şimdi hangi sayıya geçtik Hazal? İki sayısına.
Bu bir, bu iki, bu üç, bu dört, bu beş.
Evet. Şimdi iki sayısını da yapar mısın? Üstünden geçer misin bize?
Buradan bak.
Oradan mı başlayacağım? Peki tamam. Başla bakalım. Bravo. Çok iyi gidiyorsun Hazal.
Ay.
Evet. Çizgisini de çizelim. Bravo. Arkadaşlar.
Böyle mi?
Evet. Hazal.
Anne sen elinden.
Hayır, sen biliyorsun Hazal. Sen bilirsin.
O zaman böyle böyle.
Ama düzgün tutmazsak olmaz ki. Çizemeyiz ki Hazal. Ya onu yaptık. O bitti. Şimdi yerine Hazal şu anda sayı çalışması yapıyor. Biz sayıları öğreniyoruz. Çünkü Hazal okula başladığı için öğrenmesi gerekiyor.
Buradan bay bay.
Bravo. Evet, Hazal şu anda iki sayısını yapıyor arkadaşlar.
Bir, iki, üç yaptım ve beş kaldı.
Tamam, onu da yap. Bravo, seni tebrik ediyorum. Aferin kızıma. Şimdi hangi sayıya geçtik?
Bunu bitirdiğimde bana verebilir misin süslerini?
Tabii ki vereceğim. Bitirmen gerek ama ödevini. Şimdi hangi